Karşılaştık ama böyle güzel bir toplantıda da içimiz ısındı doğrusu. Ben e, bu nazik davet için e, komisyonumuza, düzenleme komisyonuna teşekkür ediyorum. Konumuz pankreas adenokarsinomlarında rezektabilite kriterleri ve e, borderline rezektabilite kavramı ve yaklaşımımız olacak. E, ben kısaca bir e, giriş yapmak istiyorum. Pankreas duktal adenokarsinomları normal olarak Amerika, Amerika Birleşik Devletleri'nin bir veri vereceğim. Dördüncü en sık kanser ölüm nedeni olarak karşımıza çıkıyor. Her yıl kırk dokuz elli bin yeni vaka var. Bunlardan kırk bir bin, kırk iki bini de her yıl ölüyorlar. Yani tanı konduktan sonraki bir yıl içerisinde. İnsidansında son yıllarda artma var. Özellikle bu bunu bizim de dikkatimizi çekmeye başladı. Son yıllarda yirmi beş yaşında, yirmi üç yaşında, otuz iki yaşında bir hayli hastamız olmaya başladığını bahsedebilirim. Normalde hiçbir şey yapmazsanız bu hastalar beş yıllık yüzde yedi on yaşayabiliyorlar. İnoperable olanlarda durum çok daha vahim, daha da kötü bildiğimiz gibi. E, duktal adenokarsinomlara gelince yüzde on beş yirmisi rezekabl. Bunlara tanı konduğu zaman. Post, porto, e, ameliyat yaptığımız hastalarda da yaşam süresi ortalama yirmi ay kadar. Bu yirmi iki olabilir. üç yıla kadar, eskiden beklentilerimize üç yıla kadardı. Postoperatif beş yıllık sağ kalım yüzde yirmi. Bunların hepsini bir araya getirdiğimiz zaman. Morbiditesi de oldukça yüksek bir ameliyat. Bunu da belirtmeliyiz. Ee, eskiden mortalite oranı çok yüksekti. yüzde otuzlardaydı ama şimdilerde yüzde günümüzde sıfır bildiren de var ama yüzde iki, beş buralar artık normal e, olarak kabul edilebilir bir seviye olarak kabul ediliyor. Evet. E, tanı konulduğu zaman vakaların yüzde onunda, tanı konulan pankreas tümörlerinin yüzde onunda lezyon e, organda sınırlı, lokal bir alan işgal ediyor ama yüzde kırk vakada çevreye artık invazyon yapmaya başlamış gözüküyor. Ve vakaların yarısında da maalesef uzak metastaz mevcut oluyor tanı konulduğu zaman. Tanı için pek çok elimizde enstrüman var. Bunlar ultrason, E U S'lar, biyopsi, M R, M R C P. Ama bunlar içerisinde bizim için en temel enstrüman, e, bizim için e, kullanabileceğimiz enstrüman tomografi. Three-dimensional, üç boyutlu kontrastlı tomografi görüntülemeleri e, e, tanıda bize en önemli yol gösterici. Özellikle kesitlerin ince yapılması, üç milimetrenin altındaki kesitler bize çok daha doğru e, bir sonuç verebiliyor. E, üç boyutlu görüntülemenin bize faydası, konumuz e, borderline vakalar olduğu için söyleyeceğim. Bütün vakaların çoğunluğunda üç boyutlu bu görüntülemeyle damarların, vasküler yapıların tümörle olan ilişkisini e, ortaya koyaraktan ilerlemeye çalışıyoruz. O açıdan en temel te, e, tanı enstrümanımız olduğunu söyleyebilirim. Evet. Rezektabiliteye gelince e, normalde tanı koyduğumuz hastaların yüzde on beş yirmisinde biz e, ameliyat yapma şansına erişiyoruz. Bunun yanında diğer vakaların yüzde otuz kadarında e, vasküler invazyon bulguları mevcut. Lokal, lokal rejyonel ilerleyerek vasküler e, Vasküler invazyon olduğunu saptıyoruz. Ama bunun dışındaki vakaların çoğunluğunu evre dört metastaz olduğunu söyleyebiliriz. Bu işte yüzde otuzluk kısımdaki vakalar iki kısımda tanımlanabilir. Bir tanesi lokal ileri ilerleyen tümörler, bir diğer kısmı da borderline vakalar olarak tanımlayabiliriz. Bunları biraz daha açarsak, lokal ileri evredeki tümörlerde arkadaşlar metastatik yayılım, mezenterik ve çölyak damarların yüz seksen dereceden fazla çevrelenmiş olması. Buna encasement diyoruz. Bunun yanında S M A, ondan sonra portal ven, hepatik arter ve bunlar ve bunlara ait tümörün invazyonu neticesinde ortaya çıkan tablonun rezeksiyona uygun olmadığının görülmesi, vasküler oklüzyon, vasküler trombüs varlığı ve P K varlığı bizim için e, ameliyatın lokalleri, hastanın lokalleri olduğunu gösterir. Evet. Borderline rez-, e, rezek-, rezekabilitenin tek ve standart bir tanımı yok. Bunu belirtmeliyim baştan ama majör vasküler damarların, biraz önce saydığım majör vasküler damarların tutulmuş olması. E, şu ortadaki görüntüyü alabilir miyiz acaba? Devamlı çıkıyor. Benden mi kaynaklanıyor acaba? Mouse'u kullanmaya çalışıyorum aslında işaretleme için. Tamam, geçti. Peki. Radyolojik değerlendirme belirleyici demiştim. Temel belirleyici enstrüman demiştim. Tümör markerları faydası olabilir mi? Bu konuda e, slide sunumunun sonunda doğru e, bahsedeceğim bir çalışma var. Guideline çalışması. Onda daha detaylı bilgi vermeye çalışacağım. Bunun yanında gene tanı için veyahut da yapacaklarımızı belirlemek için laparoskopi, E U S, E R C P bunlardan da faydalanıyoruz. Ben burada kendi kliniğimizdeki <clears throat> vakalardan birkaç resim örneği koymak istedim. Ama maalesef maalesef e, heh, mouse çalıştı. Burada portal ven invazyonu ile ilgili bir hastamızın görüntüleri var. Şunu indirecek miyiz? Evet, portal ven invazyonu gözüken bir hastamızın koronal ve aksiyel kesitlerinde gördüğünüz gibi portal ven tamamen kaybolmuş. S M V'yi de içine alan bir invazyon durumu söz konusu. Aynı şekilde burada da yine portal ven invazyonu ve ilerlemesini, ilişkilerini görüyoruz. Burada e, S M A biraz daha iyi durumda. S M A invazyon yapmamış. Evet. Portal ven invazyonun yanında portal ven darlığı her zaman tümöre bağlı olmaz. Bazen de pankreatitlere bağlı da olur. Zaman zaman kronik pankreatitlere bağlı olarak hastalar da geliyor. Bunlar da karışıyor tabii. E, bunları değerlendirirken de biz e, görüntülemeden çok faydalanıyoruz. Gene burada bir e, kronik pankreatite bağlı böyle gördüğünüz gibi portal ven ucunun çok daraldığını görebiliyoruz. Malignite beklerken bunun benign nedenli olduğunu anamnezinden, hikayesinden ve verilerden elde edebiliyoruz. Diğer bizim e, vakanın e, tanımlanmasında kullandığımız portal ven trombozu da bizim hastanın operabil olup olmadığını, borderline olup olmadığını, heh, çok teşekkür ediyorum. Şu, tamam. Evet. Teşekkür ederim. Şurada gördüğünüz gibi portal ven trombozu gelişmiş bir hastamız. Şurada gene aynı şekilde portal ven trombozunu görebiliyoruz. Evet.
S M A invazyonu diğer büyük bir problemimiz. S M A invazyonu özellikle rezek-, rezeksiyonunun çok tartışıldığı, mortalitesinin de yüksek olduğu bir kısım diyebiliriz S M A invazyonu. S M A invazyonu da sık sık görüyoruz e, ve inoperabilite kriteri olarak kabul ettiğimiz bu bulgu. Burada gördüğünüz gibi S M A uzun bir segment olarak gözüküyor ama biraz sonra tümörün içerisine girip kayboluyor. Etrafı çevre tümörle çevrilmiş vaziyette. Evet. Bir ilginç bir hastam vardı. Ondan da bahsetmeden geçemeyeceğim. yirmi sekiz yaşında bir genç bir kızımız. Burada sürrenal tümörü konstatasyonuyla bize gelmişti. C bir kitle. Ee, bu genç kızımızı daha sonra baktığımızda yaptığımız değerlendirmede bunun portal vene şeyi komşuluğu, burada arteri komşu şey invazyonu, S M A'ya invazyonu, daha doğrusu çevrelemesi. Genç bir kızdı, doğrusu kıyamadık, öyle diyelim. Ameliyat aldık, zorladık şartlarımızı. Ee, yaptık ameliyatımızı. Borderline bir vakaydı. S M A'da bir invazyon vardı küçük. İşaretledik. Radyoterapisini oldu. İyi, iki buçuk yıldır da yaşıyor şu anda bu kızımız. Ya, böyle bizim yaptığımız belki de bizi en çok tatmin eden borderline'lardan birisidir diye bundan bahsetmeden geçemedim. S M V invazyonu ciddi bir problem bizim için. Bizim en çok da zorlayan kısımlardan birisi S M V invazyonu. Özellikle jejunal dalları da tutulmuşsa bunlarda çok ameliyat açısından çok bir şans göremiyoruz. Burada da yine S M V, S M A invazyonu olan bir hastamızda şu tümörün portal veni ve S M A girişini daralttığı, dalların genişlediğini burada görebiliyoruz. Evet. Borderline rezektabilite bizim için dediğimiz gibi konumuz olduğu için bu, bu anlamda majör vasküler lezyonla invazyonların varlığını bizim değerlendirmemiz lazım. Buradaki ameliyattaki temel enstrümanımız, amacımız borderline rezektabilitede R sıfırı sağlayabilir miyiz? Bütün problem konu buradan kaynaklanıyor. R sıfır cerrahi rezeksiyon istenilen bir sonuç. Ama bu her zaman sağlanabilir mi? Mümkün olmuyor. Ama bizim e, bunun yanında S M V rezeksiyonuyla, S M A rezeksiyonuyla veya da portal ven rezeksiyonuyla R sıfır sağlayabileceğimiz durumlarda rezeksiyonu da yapabiliriz. Evet. Bu konuda çok çalışma var. Yani normal bir pankreas rezeksiyonundan beklenen sonuçlarla borderline vakalarda beklenen sonuçlar aşağı yukarı aynı. Yani bunlarda ben hala içimdeki şey, duygu, ya borderline vakalarda sonuçların daha kötü olmasını beklerim şeklinde. Kendi, kendi serilerimizde de bu şekilde düşünüyorum. Ama literatürde çoğunlukla ısrarla ikisinde de sonuçlar benzer olmalı veya benzer şeklinde çok sayıda yayın var. Evet. Ee, borderline vakalarda, borderline vakalarda bize en çok yardımcı olan, ne yapalım dediğimiz zaman ne, yardımcı olan konulardan bir tanesi de e, kemoterapidir. Bu konuda ANUS'ta iki bin on beşte yayınlanan güzel bir çalışma var. Bu doğrusu çok cesaret verdi. Benzeri çok çalışma var da bu benim çok hoşuma gitti. kırk yedi vakalık bir seride FOLFIRINOX yapmışlar, kombinasyonu çalışmışlar. Ve vakaların yüzde seksen beşinde rezeksiyon yapmışlar. Ve yüzde doksan ikisinde de R sıfır cerrahi sınır sağlamışlar. Diğer vakalarda cerrahi sınır pozitif. Bu iyi bir sonuç. Evet, çok güzel bir sonuç. Bu da gene bizim <clears throat> neoadjuvan kemoterapi so-, sonrasında S M A ve S M V'sinin şey olduğu, çevrelendiği bir hasta yüz seksen dereceden fazla. Şunlar pre-op, bunlar da neoadjuvan tedavi sonrasındaki, e, sonuçları. Kısmen bir regresyon olduğunu görünce aldık doğrusu. Çok da yüz güldürücü güzel bir ameliyat oldu. Son vakalarımızdan birisiydi. Neoadjuvan bu anlamda gerçekten hayatımıza bizim de serviste bir hayli girmiş vaziyette, bunu söyleyebilirim. Radyoterapi ne, e, borderline vakalarda değişik şekillerde yapılabiliyor. Bunlar kemoterapiyle kombine yapılabilir. E, bunlar, bunlar, e, özellikle kemoterapiyi takiben üç dört kürlük bir kemoterapi sonrasında yapılabileceği gibi ameliyat sonrasında da saklanabilir. Cerrahi patoloji sonuçlarına göre veya bunların kombinasyonları şeklinde çok fazla çalışma var. Bunlardan neoadjuvan radyoterapi olarak veyahut adjuvan radyoterapiden faydalanabiliriz. E, bu konuda bizim de komisyonumuzda konseylerimiz var, her hafta toplandığımız. O konseylerde patoloji sonuçlarımızı hem ameliyat öncesinde hem de ameliyat sonrasındaki sonuçlarımızı karşılaştırarak hem neoadjuvanımızı hem de adjuvan tedavilerimizi multimodal bir yaklaşımla, yani disipliner bir yaklaşımla ilerletmeye çalışıyoruz. Peki bizim e, borderline vakalarda karşılaştığımız sorunlardan, çünkü bir tamamı bir sorun bu işin. Borderline vakalarda karşılaştığımız sorunlara böyle teker teker çözüm, çözüm önerileri veyahut da yaptıklarımızla ilgili bilgi vermek istiyorum. Hepatik arter rezeksiyonu yapalım mı öyle bir vakayla karşılaşırsak? Böyle bir vakamız oldu. Gastroduodenal arter tutulması vardı hastada. Hepatik arterden ayıramadık. Mecburen hepatik arter rezeksiyonu anastomoz yaptık. Hasta yaşadı ondan sonra iki yıl kadar. Karında yaygın metastazla kaybettiğimiz bir hastamız oldu böyle. Onun dışında ama rezekabilse hasta, rezekabilse rezeksiyon yapılmalı ve anastomoz devamlılığı mutlaka sağlanmaya çalışılmalı. Ben burada <clears throat> başka bir şey daha söylemek istiyorum. Özellikle aksesuarları feda edebiliyoruz ama tümör içerisinden geçen e, aberran veyahut replace olduğu zaman e, sağ, özellikle sağ hepatik sağ lobu için, karaciğer sağ lobu için ya bunlarda <clears throat> ben bir soru işareti koymak istiyorum ortaya. üç dört tane vakamız var böyle. Tümörle invaze olmuş vakalarda. Yani normalde arteri korumamız lazım ama tümörle tamamen invaze olduğu vakalarda hep aklıma şöyle bir şey geliyor. İskemik, iskemik precondition ile ilgili bir, bir iki çalışmam olmuştu.
Ya tümörle invaze olmuş bir damarımız var. Artık tamamen tıkanmış. Orası değişik kollaterallerle beslenmeye başlamış artık. Tümör de içinden geçiyor. Biz damarı feda edebilir miyiz? Böyle üç dört tane vakamız oldu. Net söylüyorum bunu. Sağ loba giden. Ve biz bunların hepsini de çıkardık. Bir problemle de karşılaşmadık. Benzeri başka bir e, vakamız oldu. Şöyle. Hastada hem bu şekilde kolon, middle kolik veni ve arteri invaziydi tümörle. Dedik ki nasıl olsa sonra çıkarırız biz bunu. Yani ameliyatın sonuna doğru. Biz middle kolik venle beraber e, rezeksiyonumuzu başladık, tamamladık. Kolon hala besleniyor. Kolonda bir problem yoktu hastada. Hepatik arteri de dediğim gibi şeyi vardı, replace'i vardı aynı hastanın. İlginç bir hastaydı. Biz hem hepatik arterini bağladık, kestik hastanın. Anastomoz yapmadık. Hem middle kolonu çıkardık, baktık ameliyatın sonunda kolon hala besleniyor, problemi yok. Muhtemelen kendi kollateral sistemi gelişmişti. Oradan dedik ki tümör de bir iskemik precondition oluşturabiliyor mu acaba? Yani böyle bir şey olabilir. Böyle bir çalışma baktım ama bulamadım, bunu söylemeliyim. Yani tümörün iskemik precondition'a katkısıyla ilgili bir şey. Ama pek çok durumda biliyorsunuz bunu yapabiliyoruz, iskemik precondition'ı. Böyle üç dört tane vakam oldu. Bir tanesi de kolonlu olmak üzere. Bunların hepsi de yaşadılar. Bir problemler apsedir, şudur benzeri bir tabloyla görüş, görmedim. Yani böyle bir ortaya bir soru atmış veyahut da sorun atmış olayım diyorum. Ama hepatik arter rezeksiyonu veyahut da S M A rezeksiyonları nadiren yaptığımız şeyler. Ee, daha sonra bahsedeceğim guideline'de de göreceğiz. Yani kesin belli şartlar olmadan S M A özellikle rezeksiyonu mortal seyredebilir, çok mortal seyredebilir. Yani ondan kaçınmak lazım veyahut da çok iyi irdelemek lazım diye düşünüyorum. Portal ven rezeksiyonu e, borderline vakalarda daha çok yaptığımız bir bizim girişim. Çok vakamız var bu konuda borderline vaka yaparken. Primer anastomoz tercih edilmeli. Bunun için değişik manevralar kullanılabilir yaklaştırmak için. üç dört santime kadarlık bir kısmı tolere edebilir. Ama primer anastomoz yapamadığımız durumlarda greft kullandık. Biz P T F'yi tercih ettik. E, Dakron'da kullandık ama Dakron hoşumuza gitmedi. Çabuk kollab oluyor falan. Ama e, P T F ile bayağı bir vakamız oldu söyleyebilirim. Bunun yanında tabii otogreftler de hastalardan veyahut da sığırlardan alınmış başka sentetik greftler de kullanılabilir. Evet. Cerrahi sınır pozitifliği borderline vakalarda bir problem. Yani R sıfır hedefimiz ama e, sağlayabiliyor muyuz bunu? Demin Annals'ta yayınlanan makalede söylediğim gibi yüzde doksan iki R sıfır sağlamışlar o seride. Ama üçte biri pozitif olan seriler de var. Daha yüzde kırk iki olan seriler de var. Dolayısıyla ama bu bizi yıldırmalı mı? Yani ameliyat için R sıfırı sağlamak için uğraşacağız. O, bu temel enstrüman. Ama böyle bir cerrahi sınır pozitifliğinin de bir gerçek olduğunu kabul etmek lazım diye düşünüyorum. Bizden bir yerli seri vardı.
Yüksek lisanstan sanıyorum üçte birdi oradaki seri. Ama yurt dışında da dediğim gibi üçte bir, yüzde yedi, yüzde on, yüzde kırk ikiye kadar giden e, borderline pozitif serileri e, gözüme çarptı okurken konuyu. Evet. Borderline vakalarda tamam, açık ameliyat yapıyoruz da laparoskopik ve robotik cerrahinin yeri var mı? Ya bu da bir, bir, bir avantaj sağlar mı diye baktım. Borderline vakalarda normal olarak tümörün büyüklüğü eğer üç santimi geçmişse, eğer kötü diferansiye bir tümörse, işte ameliyat sonrasında e, karsinoembriyonik antijeni yüzde yetmişten fazla inmemişse mesela, bir çalışmadan bahsediyorum bu anlamda. E, bunlarda prognoz çok daha kötü seyrediyor ameliyat etseniz bile. Laparoskopik veyahut da açık ameliyat fark etmiyor sonuç. Ama e, laparoskopik ameliyatta veya robotik ameliyatla da e, bu ameliyatın aynı şekilde açıktaki olduğu gibi yapılabileceğini belirten çok çok çalışma var. E, ne var? Farkları biraz biraz zamanı fazla, biraz kan kaybı fazla. Öbüründe hastanede kalma süresi kısa, enfeksiyonlar veyahut da post-op ayağa kalkış süreleri daha avantajlı gibi gözüküyor. Borderline vakalar net durumlarında nöroendokrin tümörlerde nasıl davranmalıyız? O da bir sorun olarak karşımıza çıkabilir. Aslında borderline e, nöroendokrin tümörlerde yani çok seri var. Bu konuda da güzel çalışmalar var. E, lokal olarak ilerlemiş veyahut da borderline vakalarda e, agresif rezeksiyon tavsiye ediliyor. Biz de öyle yapıyoruz. Bazen karaciğerde üç dört tane tümör oluyor, metastaz oluyor. Mesela açıyoruz, nöroendokrin tümör, Frozen'la çalıştığımız oluyor. Bazen sürpriz bir şekilde de oluyor bu. Yani nöroendokrin düşünmediğimiz bir vakada birden karaciğerde milyar dört beş tane tümör ile karşılaştığımız oluyor. Nöroendokrin olduğunu gördüğümüz zaman hem rahatlıyoruz, ameliyata devam ediyoruz, hem Whipple'ımızı yapıyoruz. Örnek veriyorum, Whipple'lık hasta. Ve de metastazlardan da çıkarabildiğimiz, gördüklerimizin hepsini çıkarmaya çalışıyoruz. Evet. Bu konuda da literatürde işte teşvik var. Agresif rezeksiyon öneriliyor. Pardon, ileri mi geçtim? E, agresif rezeksiyon bu şeylerde, borderline nöroendokrin tümörlerde öneriliyor. Patolojik tanı problemi. Ameliyatların hepsine doku tanısıyla mı giriyoruz? Bir önceki oturumda Ahmet Hocam da söylemişti. Biz doğrusu yetmiş yaşına gelmiş bir hasta, sarılığı var, kilo kaybı var, işte bilirubini yüksek, karsinoembriyonik antijeni bir miktar var, görüntü tümör lehine ama bir sürü fırçalamadan, E U S'tan falan doku tanısı alamıyoruz. Yani malign histoloji alamadığımız vakalarımız da var. Biz yaklaşık beş yılda iki yüz elliye yakın vakamız var. Aylık ortalama bir elliye yakın vaka, şeyde yıllık ortalama elliye yakın vaka yapıyoruz. Kendi kliniğimiz için söylüyorum.
Ya bunları biz analiz ettiğimiz zaman bir, bir yayın da yaptık bunu. yirmi yedi tane vakamızı benin nedenle ameliyat etmişiz ama bunların bir kısmı şey, baştan benin olarak bildiğimiz vakalar, işte kronik pankreatitler, işte villöz büyük adenomu var, ampulektomi yapılmış, cerrahi sınır bir türlü güven altına alınamamış, high grade displazi falan. Böyle vakalar var ama bunun dışında benin gelen, yani lezyon var ama hep benin gelen vakalarımız da var. Böyle yüzde onluk bir, on buçukluk bir, yüzde onluk bir malin gelmeyen seri, malin olmayan serimiz var ama bunların dediğim gibi az bir kısmı benin, yani malin diye aldı ama benin çıkan vakalar. Ee, bir adli konu oldu hocam şeyde ama adli konu artık dokuz Eylül'den bir hocam bizim sunumu vardı bizim hastanede. Orada bahsettiği bir şey, bunlar iyi niyetle bizi kurtarmıyormuş arkadaşlar, onu da belirtmeliyim. Yani doku tanısı konusunda bir ısrarcı olmak lazım. Gene olur muyum bilmiyorum ama genelde bu şeylerde hastalarla konuşarak biz halletmeye çalışıyoruz. Ya bak tanıyı koyamadık ama beklersek gecikebilir. Dolayısıyla sana bizim önerimiz ameliyat. Düşünün, ne yapmak isterseniz, ameliyat isterseniz ameliyat yaparız şeklinde sonuca bağlıyoruz veya izlenmek isteyenleri de izliyoruz. Burada bazen e, P E T de yardımcı olabilir bizlere. E, nasıl yardımcı olur ama herhangi bir girişim, hiçbir girişim yapmadan önce bu P E T'i düşünmek lazım. Yani girişimler yapılmış hastalarda stent koymuşsunuz veyahut da E U S biyopsi yapmışsınız. Yapacağınız her türlü P E T'te bir yerde mutlaka bir şeye rastlarsınız. O inflamasyonlar, hematomlar, başlamış olan, tetiklenmiş olan inflamasyon P E T hep yanıltıyor. Böyle ciddi vakalarımız var bayağı şey olarak. Ameliyat etmedik ama takibimizi zorlaştıran, görüntülemeyi zorlaştıran şeyler var. Daha önceki bölümde de bu konu olmuştu. Yani hasta geldiği zaman gerçekten hem M R ile hem tomografisiyle mutlak ikisiyle beraber değerlendirilmeli. Malignite düşündüğümüz bu tür hastaların hepsinde ayrıcı tanı içinde olsa ve, e, girişimler, işlemler belki P E T'ten sonra, P E T'ten sonra mutlaka düşünülmeli. Öbür türlü P E T çok yanıltıyor. Yanıltıcı sonuçlara varabiliyor. Evet. Peki, e, borderline vakalarda merkezlerin bir önemi var mı? Yani herkes yapsın mı bu işi? Yani bu konuda da ciddi çalışmalar var, güzel çalışmalar var. Gene bir çalışmaya aldım. Bu, yüksek volümlü merkezlerde sonuçlar çok daha iyi. Ya bu kesin. Yüksek volümlü. Yüksek volümlü merkezden kastımız ne? İşte bir yılda yirmi dörtten fazla, yirmiden fazla vaka yapılıyorsa bunu yüksek volümlü bir merkez olarak algılayabiliriz. Tanısal ipuçları demin baştan beri bahsettiğimiz gibi pek çok risk grupları tanı, bu anlamda değerlendirmeye alınabilir. Biyopsiler, tümör markerları, circulating D N A'lar, şimdilerde bir hayli çalışma var bu konuda. Ve radyolojik görüntüleme bize tanı için, borderline vakalar için ipuçları verebilir. Burada hem mesela şeyde çalışmalar, safra örneklemesinde yapılan çalışmalar, kandan yapılan likit biyopsiler, bunun yanında hastalardaki e, mikro D N A'lar, dolaşan mikrosirculating D N A'ların tespiti e, ile ilgili çok çalışma var. İnanılmaz ve bu çok ciddi dergilerde yayınlanmış bu çalışmalar. Hemen bitiriyorum efendim. Evet.
Likit biyopsiler var. Bunun yanında erken tanı için yapılmış olan gene e, gastroenteroloji dergisinden bulduğum bir çalışma var. Gerçekten yapay zekayı kullanaraktan vakaların yüzde doksan yedisine kadar, hatta ortalama altı on sekiz ay önceden e, pankreas duktal adenokarsinomunun tespit edildiği M I T'de yapılan bir çalışma var. Yani okumanızı öneririm gerçekten. dört yüz yetmiş beş gün M I T'de yapılan çalışmanın sonucu. E, C T scan'la yapılan taramada, ön hazırlıklardan sonra yapılan taramada elli beş hastanede yapmışlar ve çok yüksek bir oranda e, tanı koymuşlar. Evet, bitiriyorum, az kaldı. Bu Rediscovery Guidelines diye bir şey var. Son sözlerim, az kaldı. Bu çalışmada pek çoğunluğu İtalya'dan olmak üzere yeni yapılan bir çalışma. Aynısı da yeni yayınlandı. Şubat ayında yayınlanan bir makale. Ee, borderline vakalardaki sorunları ortaya koymuşlar. elli iki başlık altında. Bunları sıralı tanımlamışlar. elli iki, bin dört yüz on dört bin makale, review ve makale taranmış. elli iki başlık altında borderline vaka problemleri toplanmış ama sonunda otuz dört tanesi izlemeye değer bulunmuş. Ve otuz dörtten, otuz dört çalışmadan sonunda bakmışlar ki en çok, e, tavsiye tecrübeyle ilgili şeyler. Yani kanıta dayalı çok bir şey yok ortada. Büyük bir kısmında eksperlerin görüşleri söz konusu ve onlara bağlı olarak önümüzü ilerlemeye çalışıyoruz. Ee, daha doğrusu yapılması gereken çok şey var ve bu otuz dört şeyden, başlıktan yirmi dokuz tanesinde yeni çalışmalara, konu aydınlatılması, netleşmesi için çalışmalara ihtiyaç var. Son sözlerim, er-, borderline vakalarda erken tanıya yönelilmeli. Bunun için dediğim gibi radyolojinin ve yapay zekanın belki katkıları olabilir geleceğe yönelik. Radyolojik değerlendirme çok önemli bizim için. İyi bir deneyimli merkez, özellikle radyoloji, radyolojideki çok bu konuda iyi bir uzman, çok yol gösterici olabiliyor. Neoadjuvan vakalarda yine kemoterapi, multimodal yaklaşım. Şu şaka değil, benim uydurduğum bir şey de değil. Amerikan Kongresi'nde de gösterilen bir motto. Ben teşekkür ediyorum. Sunum bu kadar.